Selam millet, ben S B C takımından Ömer Batuhan Tanış ve bugün elimde size daha önce tanıtımını yaptığım K F D tahtaların yine sekiz üç ölçüde farklı grafikli bir tahtasını göstereceğim. Klasik grafiğin biraz daha renkli, neşeli bir hali. Concave yine aynı. Hatta şansa bak ki katman rengi bile aynı. Gayet memnun kaldığım tahta. İşte az önce söktüğüm, eskittiğim tahtam da burada. Özellikle de nose ve tail kısmının açıları, dikliği gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bu da yine eskittiğim tahtayla aynı. Birazcık da bununla ittirelim bakalım bugün. Hadi gidelim. Evet, şimdi skatepark'a geldim. Ee, K F D'nin yeni gelen bir tekerleğini de deneyeceğiz. Boyutu elli üç milimetre. Kesimi benim daha önce kullanmadığım bir kesim. Birazcık dar ve, e, birazcık daha böyle huni gibi diyebilirim yan kısımlarının kesimi. Sertliğini, e, sertliğini hatırlamıyorum şu an ama web sitede muhtemelen ürün açıklamasında yazıyordur. Videonun açıklamasına linkini koymuş olacağız. Hem tekerleği hem de tahtayı, ya tahtayı zaten biliyorum aslında ama tekerleği bir denemiş olacağım. Bakalım. Hadi.
K F D'nin tekerleği de doksan dokuz A sertliğinde ve söylediğim gibi elli üç milimetreydi. Revertlerde ve zemin tutuşunda bence gayet güzel bir performans sergiliyor ve bu shape'deki tekerleklerle daha önce hiç kaymamıştım dediğim gibi. Smith ve Feeble Grind'larda gayet rahat. Crooked Grind'da da yine aynı şekilde ama ben pek adapte olamadım. Biraz daha bununla kaymam gerekecek gibi görünüyor ama şu anlık önceden kullandığım shape'deki tekerlekle devam edeceğim gibi. Belki daha sonra bu shape'de bir tekerlekte kullanabilirim. Kullanılmasını tavsiye ederim. Güzel bir tekerlek. Şekli güzel. Grind'larda gayet rahat. Ee, grind ve slide hareketlerine yeni başlayan kişiler için güzel bir tercih olabilir. Bu ürün de gayet güzel. Denenmesini tavsiye ediyorum.